İşte gözlüklü, biraz dişlek ve çok da çirkin sayılabilecek bir ergenlik geçirdim ve o aralarda da tabii ki kendini sosyal çevrene kabul ettireceğin, beğendireceğin bir duygu durumuna giriyorsun ister istemez o ergenliğin ilk yıllarıyla beraber.
Hı hı. <laughs> Benim gibi. <laughs> Hı, alan. Hı hı. Hı hı.
O arada tanıştım açıkçası ve şansım öylesine yaver gitti ki çok iyi öğretmenlerim oldu. Onların beni yönlendirmeleri, onlarla birlikte çıktığımız ufak tefek müsamereler bu işin büyüsünü bana çok güzel hissettirdi. Lise yıllarında söyleyebilirim bunu. Bizim büyüdüğümüz yerde İzmir'de Konak Belediyesi'nin kültür merkezi vardı. Konak Belediye Tiyatrosu adı altında orada amatör tiyatro yapıyorduk beraber. Orada tabii çok iyi, kıymetli hocalarımız, arkadaşlarım, oradan çıkan çok güzel dostluklarımız, arkadaşlıklarımız, hala devam eden arkadaşlıklarımız var tabii. E onlar ve tabii de ismini anmadan geçemeyeceğim. Lisede çok sevgili edebiyat öğretmenim Ahmet Ordu.
Ya ne güzel.
E, çok severim onu.
Hocam ellerinizden öperiz.
Aynen. Yani onun da çok güzel yönlendirmesiyle bunu kendime meslek olarak seçmeyi kendime şiar edindim diyebilirim.